Arkadaşlar selamlar, hepimize iyi pazarlar. Ben Alihan. Öncelikle geçen hafta yaşanılan ses probleminden ötürü özür dilerim. Umarım bu hafta böyle bir şey olmayacak. Ee, sizlere kaldığımız yerden nasıl bir haftayı geride bıraktık? Önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor, neler gördük, nelere dikkat etmeliyiz? Mümkün mertebe bunları anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz Perşembe, Cuma günü Amerikan e, Silikon Bankası, Silicon Valley Bank'in düşüşünü, yani kapanmasını gördük ve e, Federal Mevduat Sigorta Fonu el koydu. Şu anda başında onlar var. Bir hafta sonu çalışma içindeler. Şu anda pazartesi günü piyasanın açılışında neyle karşılaşacağımızda e, oldukça önemli bir yer tutuyor. Şimdi olay nereden başlıyor? Biliyorsunuz ben en azından olayı oradan başlatmak istedim bugün. Powell Kongre'ye e, bir sunum gerçekleştirdi ve bu sunumda dedi ki biz yüzde ikide ısrarcıyız ve e, bu uzun bir yol olacak, inişli çıkışlı bir yol olacak. Son gelen ekonomik veriler beklenenden güçlü geldi. Bu da faiz oranlarının nihai seviyesinin önceden tahmin edilenden daha yüksek olabileceğini gösteriyor dedi. Ve Fed'i çok dinlemeyen piyasalar aslında Fed'in ne kadar ciddi olduğunu anlamış oldular. Yani çünkü Fed yüzde ikide ısrarcı. Bu, bu konuda neden ısrarcı? Çünkü tarihsel örnekler gösteriyor ki, göstermiş ki bizim pek yaşımız yetmese de canlı tanıklığa, enflasyonu engellemenin bir maliyeti var. Ama bu maliyetten vazgeçerseniz sonrasındaki fiyat istikrarının sağlanamamasının maliyeti daha büyük oluyor ve Fed, özellikle Powell yaşça bunu görmüş biri ve buna oldukça önem veriyor. Şimdi ucuz para ortadan kalktıkça sistematik çatlaklar genişliyor. Ucuz para yaklaşık on yıldır biliyorsunuz genişlemeci bir para politikası, hatta belki de iki binlerden sonrasında genişlemeci bir para politikası vardı. Bunun ilk kriz etkilerini iki bin sekizde bir konut kriz, kriziyle Lehman Brothers öznelinde sistematik bir şekilde yayılarak görmüştük. Bunu tecrübe etmiştik. Ondan sonrasında tekrar genişleyen bir para politikası vardı ve en sonunda Covid'den sonra neredeyse dünyadaki tüm merkez bankaları e, para basmaya başladılar ve bunun bir maliyeti vardı. Bu enflasyonları arttırdı. Çünkü o dönemde yavaşlayan iş gücü piyasası, işlerin durması, işte şehirlerdeki hane halklarının kapanmaya gitmesi, bunların hepsi bir maliyetti ve ülkelerin merkez bankaları bunun için para basmaya başladı. Sonrasında ama bunun doğuracağı en büyük sonuç tabii ki de enflasyondu ve bu enflasyonun önüne geçmek için de artık küresel piyasalar diyelim buna, birkaç deneysel ülke hariç merkez bankaları e, faiz arttırımlarına başladılar. Bu da artık ucuz paraya erişimi zorlaştırmaya başladı. Ucuz para ortadan kalktıkça da bazı sistematik problemler, bazı sistematik çatlaklar olmaya başladı. Ee, burada da görüyorsunuz bin dokuz yüz seksenlerin başından bu yana en agresif faiz arttırımı döngüsünü başlattı Amerika Merkez Bankası. Buna Avrupa Merkez Bankası aynı şekilde e, katıldı, devam etti. Cuma günkü bu Silikon Vadisi Bankası'nın e, tarih, tarihteki en büyük ikinci banka iflası diyor. Banka Amerika'daki on altı bin, on altıncı büyük banka ve iki yüz sekiz milyar dolarlık bir varlığı var. Şimdi buradan birazcık devam etmek istiyorum. Çünkü en azından bunun etkilerini göreceğiz. Ee, şu anda dediğim gibi Federal Mevduat Sigorta Fonu'nda ve pazartesi gününe kadar bir çözüm üretmeye çalışıyorlar. Bu yayın çekildiği saatlerde henüz bir çözüm e, bulunamamıştı bu konuda. Amerika Merkez Bankası başkanları pazartesi günü Bloomberg aktarmıştı bu haberi. E, bir toplantı yapacaklar. Bu konu üstüne konuşacaklar. Çünkü faizi arttırmanın ve parasal sıkılaşmaya devam etmenin farklı mali, farklı sonuçları ne olabilir üstüne de muhtemelen e, konuşmaya devam edeceklerdir. iki yıllık hazine getirileri iki bin sekiz mali krizinden bu yana en yüksek seviyede. E, ve gerçekten gözler şu anda e, Fed üstünde. Bu agresif yaklaşım aynı şekilde devam edecek mi? Yani burada Powell'ın söylediği yüzde iki, ısrarla belirttiği yüzde iki enflasyon oranında e, devam edecekler mi? Çünkü bunun faturasını yavaş yavaş farklı alanlarda da görmeye başlayabiliriz. Ama benim dinlediğim birkaç tane iktisatçı daha iyi bir yorum olsun diye birazcık çalıştım. Önce bir zincirleme reaksiyonda ne oluyormuş onu dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Fed faiz yükselttikçe üç altı yıllık, iki yıllık, beş yıllık faizler yükselmeye başlıyor ve on yıllık ve otuz yıllıklarda bunun gerisinde kalıyor. Getiri eğrisinde bir değişim oluyor. Kısa vadeli faizler uzun vadeli faizlerden daha yüksek bir hale geliyor. Şimdi o zaman da şöyle, bankada bazı kredileri işte ekonominin dönmesi için burada aslında uzun vadeli fonlardan alıyor ve onun o paranın gelişmesini beklemek bir zaman. Ama burada herkes bir anda bankaya yüklenip para çekmeye başladığında e, o olgunlaşmamış uzun vadeli fonlar bir problem yaratıyor. Ve bankada, yani Silikon Vadisi Bankası da burada bir nokta sekiz milyar dolarlık e, bir zarar yazıyor.
S and P ve Dow Jones iki bin yirmi üçteki bütün kazanımlarını verdi aynı şekilde. Yani bu sadece kriptoda gördüğümüz bir düşüş değildi. Gerçekten her şey bir anda düştü. Ama yine dinlediğim birkaç kişi bu sistematik bir probleme, yani iki bin sekizdeki Lehman Brothers gibi bir probleme yol açmayabilir. Çünkü Amerika'daki bankacılık sistemi, denetleme sistemi hala büyük bankalar üz-, üzerinde oldukça verimli, sermayeleri oldukça yeterli. Ama burada şöyle bir şey var. Eğer Fed, çünkü iki hafta önce de yayında bahsetmiştim, yüzde altılık oran eğer gerçekleşirse bu, e, ve şöyle de bir şey var. Yani yüzde altıya ulaştıktan sonra Fed bunu ne zaman indirmeye başlayacak? Ne şekilde inmeye başlayacak? Bu, bu bizim için önem kazanmaya başlıyor. Çünkü piyasalar sene sonunda bir indirim bekliyorlardı ve nihai hedefi de daha düşük oranlarda, e, tutuyorlardı. Piyasa buna göre fiyatlıyordu. Bu riskli varlıklar üstünde, e, bir olumsuz etki yaratabilir. Çünkü böyle kriz dönemlerinde yine benim dinlediğim kadarıyla ilk etkilenenler, en çok etkilenenler riskli varlıklar olabiliyor. En azından bu sene içinde bunu düzenli bir şekilde takip etmemiz en sağlıklısı olacaktır diye düşünüyorum. Buradaki farklı, birbirinden farklı yorumlar var. Onları da toplamaya çalıştım. Mali krizle Powell'ı karşı karşıya getirmek. Yani sen devam mı edeceksin yoksa bak bir tane banka gitti. Biz biliyorsunuz Silvergate'i konuşuyorduk farklı sebeplerden. Şu andaki birazcık daha aslında kripto öznelinde olmayan bir süreç ama Amer- Silikon Vadisi'ndeki firmaları, çalışanları, oradaki nitelikli iş gücü piyasasını düşündüğümüz zaman ve, e, ödenen maaşların, maaş bordrolarının da, e, bu banka üstünden geçtiğini düşündüğümüz zaman ve bankanın yüzde doksan üç teminatının sigortasız olduğunu da hesaba kattığımızda, e, ortada bir problem olacağını hep birlikte sanırım göreceğiz ve dediğim gibi düzenleyiciler sigortasız hesapları pazartesi günü kısmen kullanılabilir hale getirmek için, e, acele ediyor, çalışıyorlar yani ortadaki soruna nasıl bir şey yapabiliriz, çözüm üretebiliriz şeklinde devam ediyorlar. Bu gerçekten oldukça önemli ve takip edilmesi gereken bir şey. Dediğim gibi henüz yayın saati itibariyle bir gelişme yaşanmamıştı ve aslında Reuters'tan da Bloomberg'den de gördüğüm onlar da bir bekliyorlar. Buradan ne gelebilir ne çıkabilir şeklinde. Ee, bu eski tarihli bir haberde. <clears throat> Devam edeceğim. Özür dilerim.
Şuradaki diyaloglar, biliyorsunuz yirmi iki Mart'ta F O M C toplantısı var ve biz orada tekrar ne konuşulacak, ne olacak, yarın bu kapalı kapılar ardında gerçekleştirilecek süreçte ne olacak, biraz bunlara takip etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer burada sistematik krizleri etkileyebilecek, e, bir problem olduğunu düşünürlerse yirmi beş baz puan belki de düşünülebilir. Ama bunun için de çok önemli iki tane verimiz geliyor. Bunlardan bir tanesi salı günü TÜFE verisi gelecek. Beklentimiz altı, mevcut oran altı nokta dört. Çarşamba günü de üfe üretici fiyat endeksi gelecek. Yine on beş otuzda. O da altı ve beklentimiz de beş nokta dört. Bunu takip etmemiz gerekecek çünkü o fiyatlamayı değiştirebilir. Mevcut fiyatlama şu anda Powell'ın kongre konuşmasından sonra, e, oluşmuş bir durumda. Ki aslında bunun, yani bu banka sorununa gelene kadar burada karşılaştığımız, bu toplantılarda karşılaştığımız kripto FUD'larıyla da ilgili haberler vardı. Birazdan onlara da mümkün mertebe değinmeye çalışacağım. Bu bankanın ayrıca U S D C fonu varmış ve bu da birebirlik oranı bozdu. Ancak ondan sonra yapılan Circle'ın yaptığı açıklamada dedi ki biz elimizde kaynaklarımız var. Kaynaklarımızın tamamını, e, bu sistem için kullanmaya devam edeceğiz. Kimse merak etmesin dedi. E, aslında birazcık olayın ayyuka çıkmasında da U S D C'nin ya ben bir şey çekmek istedim ama çekemedim şeklindeki açıklaması da, e, şey ama oldukça açık bir şekilde, e, bu kendi bloglarında, kendi internet sitelerinde yayınladıkları haberde sakin kalınması yönünde ve bunu nasıl finanse edebilecekleri, bunun için kaynaklarını nasıl kullanabilecekleri ortadaki problem üstüne, e, oldukça verimli ve anladığım kadarıyla da şu ana kadar okuduğum kadarıyla da insanları telaşa sevk etmeyecek güzel bir, e, blog metni var. Şimdi devam edeceğim. Notlarıma aynı zamanda bakıyorum. Müsaadenizle bir saniye. Şimdi bir mali krizden bahsetmiştik. Mali krizler önemli. Yani seçime giden bir Amerika'da da bu durum oldukça önemli. Ee, etkileyecektir uzun vadeli, firmaları etkileyecektir, çalışanları etkileyecektir ve verilerin ne olması, yani biliyorsunuz bir yirmi beş baz puandan bahsedilmişti. Buradaki bazı konuşmalarda, e, tercih edilen olasılık geliyor. Birkaç tane Fed üyesi yirmi beş baz puandan bahsetmişti. Hatta ondan önceki F O M C toplantısında biliyorsunuz elli baz puan çok fazla konuşulmuyordu ama bu gelen veriler gerçekten piyasayı yordu. Üstüne bir banka probleminin yaşanması daha da fazla yordu. Oradan döneceğim size farklı nasıl haberlerle geçen hafta neler yaşadık. Ee, tekrar onlara devam edelim. Ee, şimdi biliyorsunuz U S D C'den bahsettik. İşte Tether'imiz var elimizde. Bunlar bankacılık sistemleri için mi risk oluşturuyor? Yoksa bankacılık sistemi mi bunlar için risk oluşturuyor? Henüz regülasyon olmadığı için aslında geçen hafta sesten problem yaşamasaydık Hong Kong'daki yapılan düzenlemelerle alakalı onların da çok değiş, değindiği konulardan bir tanesi buydu. Yani kripto mevcut sistem bizim bankacılık sistemimizi nasıl etkileyebilir? Bunun üstündeki etkisi ne olabilir? Bizim artık burada bence görmemiz gereken şey birilerinin kriptoyu suçlamasından ziyade gerçekten uygun regülasyon adımlarının atılması, buna uygun bir ilerlemenin gerçekleşmesi. Ee, bu biraz önce dediğim gibi şeydi. Ee, U S D C'nin haberiydi. Devam edeceğim. Çok özür diliyorum. <coughs> Topladığımız haberlerden bazılarına ve şuradan geçen haftaki verilere bakarak ilerleyeceğim. Ee, Amerika tarafında aslında salı günü, çarşamba günü daha henüz biliyorsunuz tam çözülmemiş bir Voyager vardı elimizde. Bir Silvergate e, durumu vardı ki aslında Silvergate kriptolarla daha içli dışlıydı ama e, Powell'ın bir açıklaması var. Yine stabil coinlerle alakalı ve uygun şekilde düzenlenirse finans sektöründe rol oynayabileceğini söyledi. Bu sık sık Avrupa tarafından da duyduğumuz ama artık düzenlemenin ne şekilde geleceğini e, birazcık daha kağıt üstünde belki de görmemiz gereken haberlerden. Bunun yanında S E C'den gene Gary Gensler'ın bizi geren açıklamaları olmuştu. Sağ olsun kendisi bu işlerde bu arada uzmanmış ama bazen de e, daha yatıştırıcı dil kullanılması herkes için <clears throat> daha sağlıklı olabiliyor arkadaşlar. E, devam edeceğim.
Şimdi bu önemliydi, oldukça önemliydi. Hemen burayı da açalım. S E C'nin kripto konumuna karşı çıkıyor. Biliyorsunuz Ethereum ve stabil coin'ler e, emtia olarak e, S E C'de konuşlanmıştı ve bunun bazı karşılıkları var. Bu karşılıklardan ilki şu: emtianın bir tanımı var ve bazı yasalara tabi ve bu e, durum da kriptonun öznel doğasıyla birazcık e, çelişen bir durumda diyeceğim. E, New York Federal Mahkemesi'nde görülen bir dava sonunda böyle bir açıklama yapmıştı. Şimdi ne menkul kıymettir, ne emtiadır, hangisi değildir konusunda gerçekten bu açılan davalarda da o kadar fazla şey söyleniyor ki neye bakmamız gerektiğini şaşırıyoruz. Burada gerçekten aslında olması gereken bir artık karar çıkması. Çünkü bu haber almak çok kötü. En azından bir şey gördüğünüzde bu buymuş diyebiliriz. En azından altyapısı bu, vergilendirme sistemi bu, kullanılabilecek e, metotlar bu şekilde e, bu firmalar kullanabilir. Bunları yapamadığımız sürece gelen her şey e, bize kötü yansıyor. F U D olarak yansıyor ve bu hayırlı olmuyor. Bunun dışında biliyorsunuz Biden'ın bir e, vergi sistemi vardı bahsettiği ve yirmi dört milyar dolarlardan bahsediliyor. Kripto ticaretinden e, alınabilecek vergi oranından bahsediyor. Yeni bir bütçe çalışması yapılıyor Amerika'da biliyorsunuz. Ve bu arada Biden'ın ekonomi politikasıyla da alakalı bazı eleştiriler var. Hükümet bütçeyi kısarsa bir nebze harcamalar azalabilir ve bunun da enflasyona olan verimli etkisini görebiliriz şeklinde muhalif cumhuriyetçiler kanadından da gelen bazı söylemler var. Bunları da dikkate almamız gerekiyor. Burada Amerika gerçekten büyüklüğü itibarıyla çok önemli. Aynı şekilde Amerika'yı Avrupa Merkez Bankaları da Merkez Bankası da aynı faiz arttırma oranlarıyla destekliyor ve ucuza para bulmak zorlaştıkça bunlar tüm firmalar üstünde, tüm işletmeler üstünde bir problem haline dönüşmeye başlıyor. Ve gerçekten bir süre daha bulama, bulunamayabilir o e, şey. Aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nın da enflasyonu bu şekilde arttırması biliyorsunuz euro dolar paritesine e, etkiliyor. Sonuçta aslında en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden biri gerçekten bu bankanın sürecinin ne olacağı. Şu an artan faizlerin sistematik bir krize, yani sistematik dediğim gerçekten Avrupa'da, Asya'da başka bir probleme yol açıp açmayacağı, firmalar üstünde bunların bir etkisinin olup olmayacağı. Çünkü burada bir etki olursa bütün riskli varlıklar üstünde de bir etki olabilir ve bu da bizim için çok hayırlara vesile olmayabilir. Bunun yanında Çin'in de yüzde beşlik bir büyüme hedefi açıkladı. Bu da çok olumlu, keyifli gelmedi çünkü yüzde altı planlanıyordu, fiyatlanıyordu diyelim en azından. Henüz hala sıkılaşmanın tam etkilerini görmemiş olabiliriz bu arada. Yani süreci bu yüzden takip etmek önemli. Kusura bakmayın, birazcık enflasyonla alakalı oldu bu ama gerçekten buna bakmamız gerekiyor. Çünkü inişler çıkışların kalıcılığı konusunda takip etmemiz gereken en önemli iki şeyden ilki enflasyon, ikincisi regülasyon. Yani ne şekilde regüle edilecek, bir vergilendirme olursa ne şekilde olacak? Ee, buradaki yaşanılabilecek bir problemin bizde etkisi ne olabilir? Uzun vadeli, kısa vadeli. Bunu takip etmemiz gerekecek. Mümkün mertebe aslında odaklanacağımız şey salı ve çarşamba günü gelecek TÜFE ve üfe verileri. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. elli baz puan bekleniyor. Ee, Cuma günü Avrupa yıllık enflasyon verisi gelecek. Bu arada yine belirteyim bir, biliyorsunuz saat değişimi var. Ee, Amerika yaz saati uygulamasına geçiyor ve on altı otuzda bundan sonra A B D borsaları açıl, aç, e, açılacak. En azından Türkiye saatiyle on altı otuzda açılacak. Buradaki fiyatlamayı takip etmemiz gerekecek. TÜFE ve üfe verisinden sonra geçen hafta bir yirmi beş baz puan için ümit vardı elimizde ama bir günlük çok kısa süreli bir yaklaşım oldu o. Haberleri takip etmemiz gerekecek. Çünkü önceliğimiz artık buraya kaydı. Yarın Circle'ı takip etmek faydalı olacak. Yine e, Silikon Vadisi Bankası'ndan mütevellit durumu izlememiz açısından. Piyasalara çok kısaca en azından bir bakmak istiyorum. Pazar günü saat on altı sıfır iki itibariyle biliyorsunuz haftayı çok parlak olmayan bir şekilde kapatmıştık. Şu anda dolar endeksimiz yüz dörtte, Euro dolar paritesi bir sıfır altıda ve devam ediyorum. Bitcoin yirmi bin üç yüz altmış üçte bir yükseliş eğrisini gördük. Yine aynı şekilde Ethereum bin dört yüz bandından devam etti. bin dört yüz elli altıda şu anda. Bunları günlüğe alacağım müsaadenizle. Amerikan piyasalarına geldiğimizde Çin bir düşüşü gö-, gördü. Nasdaq on iki bin altında on bir bin sekiz yüz otuz, S and P üç bin sekiz yüz altmış bir, dört bin bandında burada kaybettik. Açılışla beraber bakmamız gereken, yarın açılışla bakmamız gereken, hatta belki Çin'le bakmak buna daha faydalı olacaktır. Yani bu gece saat dört otuz itibariyle bakmamız faydalı olacaktır. Ondan sonra Amerikan piyasalarını takip edeceğiz. Haberleri takip edeceğiz. Henüz pazartesi gününe e, banka ile alakalı, yani yüz dokuz Amerika'nın on altıncı en büyük bankası olması ve iki yüz dokuz milyar dolar dediğimiz zaman şu andaki hani piyasa hacmimizin bütün total kripto piyasası hani bir trilyon dolar diyoruz. Beşte biri gibi tek bir bankadan bahsediyoruz ve gerçekten Amerika'nın en etkin firmalarına ya da en genç ve etkili olabilecek firmalarına, en genius çalışanlarına sahip bir alandaki onun finansal işlerini yürüten bir banka. Burayı takip edelim arkadaşlar. Ee, kriptoya da burası birazcık daha şekil verecektir. En azından total piyasalara da verecektir. Ve ondan sonrasında da yirmi iki Mart'taki toplantı bizim için en azından olumlu ya da olumsuz piyasaları görmemiz açısından oldukça faydalı olacaktır diyorum. Sürçülisan eylediysem özür dilerim. Mümkün mertebe haberleri toplamaya çalıştım. Ee, olumlu bekleyenler, olumsuz bekleyenler, bunları iletmeye çalıştım. Ee, birbirinden ayrı haberlerimiz de var çünkü çok fazla veri akışı vardı. Düzenlemek, top- toplamak da bir zaman aldı. Umarım sürçülisan eylememişimdir. Yeni haftada öncelikle hepimize sağlıklı, huzurlu bir hafta, sonrasında bol kazançlı bir hafta diliyorum. Her şey çok güzel olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.